Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir bazlama tarifi hazırlayacağız. Şimdi bazlama değil, gözleme diyenleriniz de çıkacaktır içinizden. Ama ben bazlamayı daha çok yakıştırdım. Bence nefis oldu. Gerçekten çok yedirten bir tarif oldu yine. Sizce başka içine neler yakışır? Ben böyle kaşarlı ve özel bir sos hazırladım içine. Yorumlar kısmında önerilerinizi bekliyorum. Dilerseniz sizleri fazla bekletmeden tarifimin hemen yapılışına geçelim. Hamurum için 1 tatlı kaşığı toz maya, instant maya kullandım. 1 bardak ılık süt, 1 bardak ılık su ve yarım bardak sıvı yağ kullandım. 2 yemek kaşığı da tuz kullandım. Hepsini birden bir miktar karıştırıyorum. Her zamanki gibi mayalı hamurlarda bazen fark ettiyseniz mayayı koyduktan sonra bir miktar dinlendiriyorum. Tuzu ve unu en sona bırakıyorum. Hatta yağı da. Ama bazı tariflerimde hepsini birden karıştırıp en son ununu ilave ediyorum. İşte bu da o tariflerimden biridir. Şimdi unu ilavesiyle birlikte hamurumu bir miktar yoğuracağım. Öncelikle 4 bardak un ilave ettim ve şöyle tahta kaşığımla bir miktar karıştırıp kıvamına bakacağım. Gerekirse bir miktar daha un ilavesi yapacağım. Şu an tabii ki çok cıvık bir halde hamurum ve bir bardak daha üzerine un ilavesi yaptım. Toplamda 5 bardak un ilave etmiş oldum ve hamurum hala un istiyor. Bir bardak daha un ilavesi yapacağım. Şöyle yarım bardak kattım ve tekrardan kıvama bakarak değerlendireceğim. Hamur işlerinizde özellikle mayalı hamurlarda gerçekten çok iyi yoğurmanız gerekiyor. Şimdi bakın hala cıvık bulduğum için hamuru yarım bardağını daha ilave ettim. Toplamda 6 bardak ilave ettim ve burada unun yeterli olduğuna kanaat getirdim. 6 su bardağı un ilave etmiş oldum. Aslında versem hala un kabul edecek ama ben çok sert bir hamur istemiyorum. Şöyle elime yapışan orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Üzerini kapatarak şöyle 15-20 dakika sosumu hazırlayana kadar dinlenmeye bıraktım. Sosum için 1 yemek kaşığı domates salçası, şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağı, çeyrek bardak su, normal soğuk su veya ılık su da kullanabilirsiniz. Karabiber, kekik ve tuz ilave ettim. Kekiği biraz bol kullanırsanız tarif daha lezzetli olur. Şimdi sosumu karıştırarak hazır hale getirdim. Sosum bir kenarda beklerken 400 gram kaşar peynirimi rendeledim.
Ve bir kabın içerisine alıyorum. Kaşar peynirim de hazır. Şimdi dinlenen hamurumu, bakın burada hamurumu mayalamadım. Sadece şöyle bir 10-15 dakika kadar dinlendi hamurum. Ve hafif ellerimi yağlayarak hamurumu toparladım. Toplamda 6 bezeye ayırıyorum hamurumu ve elimde bezeleme işlemini gerçekleştiriyorum. Gayet güzel, yumuşak bir kıvam elde ettik. Bence hamurun kıvamı gerçekten güzel oldu. İlk birinci bezeden başlayarak bol un serpmiş olduğum tezgahımın üzerinde hamurlarımı bir miktar büyütüyorum. Çok fazla aşırı inceltmenize gerek yok ama çok fazla kalın da bırakmayın. Tam ortasına fırça yardımıyla salçalı sosumdan, salçalı kekikli sosumdan sürüyorum. Yuvarlak bir şekilde sürmeye çalışıyorum ve tamamına sürmüyorum farkındaysanız. Ortasına bol şekilde rendelediğim kaşar peynirimden bırakıyorum ve kenarlarından tepede olmak şartıyla her bir ucundan alıp yukarıda birleştiriyorum. Elimin içerisinde birleştiriyorum. Bakın zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için hiç zorluk çıkarmadan kolay bir şekilde kendini bırakıyor. Şöyle elimle bir miktar bastırdım ve makas yardımıyla veya bir bıçak yardımıyla da fazlalık kısmı kesebilirsiniz. Alt üst ederek elimle bir miktar şöyle çok fazla bastırmadan büyüttüm ve hemen bir kenara alıyorum. Diğer bütün bezelerime aynı işlemi uygulayacağım. Aslında çok doyurucu ve çok ben bereketli bir tarif olduğunu düşünüyorum. Çok hızlı bir şekilde hazırlanan bir tarif. Herkesin evinde yapabileceğini düşündüğüm bir tarif. Özellikle kırmızı sos ve kaşar peynirinin uyumu bana göre çok mükemmel oldu. Şimdi tekrardan hamurumun ağzını sıkı bir şekilde kapatıyorum ve ters düz ederek elimle bir miktar bastırarak hazırladığım bazlamaları genişletiyorum.
Ve tavada ben bunu pişirdim. Dilerseniz fırında da pişirebilirsiniz ama ben tavada gözleme gibi, bazlama gibi pişirmeyi tercih ettim. İyi ki de öyle yapmışım. Bence çok güzel oldu ve çok hızlı bir şekilde piştiler zaten. Bunu da kapattıktan sonra üzerlerini, uç kısımlarını sıkı bir şekilde kapatmaya dikkat edin. Şimdi hepsini birden bakın bir yağlı kağıdın üzerine dizdim ve şimdi pişirme aşamasına geçeceğim. Isıttığım, çok iyi ısıttığım döküm tavamda, hatta ben krep tavası kullandım. Normal tavada kullanabilirsiniz. Ben döküm kullandım. Şöyle orta ateşte önlü arkalı tavamı hiç yağlamadan, bakın hiç yağlamadım tavamı. Önlü arkalı gözleme gibi bazlamalarımı pişiriyorum. Pişirdikten sonra bir yüzlerini tereyağı ile yağlıyorum. Bir çatala tereyağını batırdım. Batırdıktan sonra pişen bir yüzlerine, dilerseniz iki yüzünü de yağlayabilirsiniz veya hiç yağlamaya da bilirsiniz. Ben bir yüzlerini tereyağla yağladım. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Sıcakken hemen tereyağını şöyle üzerlerine bir miktar gezdiriyorum. Bunları pişirirken evim mis gibi koktu. İnanın çok lezzetli oldular. Ben zaten tadını da çok beğendim. Tabii ki seslendirmeyi sonradan yaptığım için siz şimdi bunları izlerken ben tadına çoktan bakmış oldum bile. İçerisindeki kaşarlar mis gibi eridi ve uzuyor. Şu an tutmakta zorlanıyorum. Biraz sıcak ama lezzeti var ya, inanın mükemmel oldu. Mutlaka evlerinizde deneyin diyorum. Bence içerisine patatesli iç harç da çok yakışacaktır. Bu şekilde bana biraz pizzayı anımsattı. Pizza tadını verdi. Özellikle kaşar peynirinin ve içerisindeki sosun uyumu bana göre çok lezzetliydi.
Umarım tarifimi, videomu beğenmişsinizdir. Benden daha yeni videoların gelmesini isterseniz öncelikle tariflerimi beğenmeyi, paylaşmayı, yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.